Merhaba arkadaşlar, bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Binde, bininci deneyişim olduğu için e, e, şey yapamadım. Sizle beraber oyuna başlayamadım. Neyse, burada bir sürü karakter var. Büyücülerin hala özel gücünü bilmiyorum. E, şimdi Allah'ına doğru koşanlar gelecek mi? Ha, gelmiyor. Güzel güzel, bu oyun güzel bir oyun. Bence izlemelisiniz bu videoyu. Öldü. Baba. Bam. Çık çık. Çok merak ettiğim bir şey var, acaba şu en sondakine. Güzel güzel güzel. Görünmezler ne Allah'ım ya, çok merak ediyorum. Bunu buraya koy. Koş koş, daha çok koşacaksın. Oo. Çok kötü oldu. Yani ben öleceğim. Neyse. Şaka şaka, hızlandırmadım. Güzel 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 para kazandık şimdi. Savunmanın en büyüğü yapacağım. Oğlum. Oyunu hızlandırdım şu an arkadaşlar. Para bitti. Hadi para da olsun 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 olsun. Evet, normal goblinlere bile kandık. Neyse, bu oyundan çıkalım artık. Bir tane oyunumuz var mesela yani.
Kriket oynayabilirim mesela. Ben kriketi çok severim. Hem de kolay oynanıyor. Neyse, evet, oyunumuz şu. Benim skorum bu arada bir tane. Şimdi at topu at. At işte lan. Top gelince at, tutuyoruz onu. Pa. Çık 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 çık. Kriketi bilmeyen yok. Ama, ama böyle oynanıyor muydu? Bak. Dur dur. Oh, oynanması güzel oldu şimdi. At at. Hoppa. Moho çok gitti. Hiç gitmemiş. Rekor şu an bir. İki oldu. Hoppa hoppa at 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 at. Hoppam. Güzel. Tam gelişine pa. Bam. Uçtu uçtu. Altı oldu. Çık çık. Kriket güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bence çat. Bu oyundan da çıkalım çünkü bu oyun hiç sarmadı. Biliyorsunuz yani bu oyunlar çok garip oyunlar. Neyse şöyle bakalım. Mesela mesela. Bence buldum. Bin tane oyun oynadım. <laughs> Bu oyunun başlığı bin tane oyun oynadım. Tamam. Bu bin tane oyun. Ef, bunu bu oyunun başlığı. Acaba diye düşünürken ben High score altı yüz yetmiş dört. Ha, unutmamış. Hadi daha oğlum hadi. Aa bak beyaz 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 beyaz. Beyaz artık beyaz diye pembe pembe pembe. Pembeyi sevmem. Bir yerde talk show oldu. Talk show oldu. Seyircisine kavuştu. Yok arkadaşlar. Yok abi, bulamıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Bin tane oyun var ya. Bu hiçbirini bulamıyorum. E, ne, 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 de. Aa. Olur, devam. Sonraki sonraki sonraki. Evet. Oyun oyunlar arkadaşlar. Oturma. Başarılar elli dokuz. O Lucky Duck. Aa, ben bu oyunu oynadım. Ama şimdi indiremem çünkü annem indiremem. O o o evet, Bear'ları falan hepsini kurtardım. Evet, çok şey. Arkadaşlar. Hareket etmek için bağlantı alın. Evet, tamam. After sekiz güzel. Şimdi ben e,